Merhaba arkadaşlar, kuşların kafesinde neler olabileceğini derledik bugün. Merhaba Maviş, merhaba, senin kafesinde ne var? Öncelikle arkadaşlar kafesten başlamak istiyorum. Büyük kafes almanız iyi bence. Çünkü kuşlar böyle ne bileyim daha mutlu olurlar. Hem çırpınabilecekleri bir yer, kocaman bir yer var. Yani çırpınabilirler, atlayabilirler, zıplayabilirler. Yani güzel olur ilk önce. Büyük kafes almanız size öneriyorum. Böyle küçücük kafesler var. Bunlardan tavsiye etmiyorum. Çünkü kuş orada sadece sıkılıyor böyle. Çok oyuncak da koyamıyorsunuz. En iyisi böyle kocaman kafesler almak. Şimdi ilk önce bir de tüneklerden bahsedeceğim size. Arkadaşlar böyle büyük kafesiniz varsa 2 tane tünek koyun ya da 3, 4 falan koyun. Biz de 2 tane olduğu için 2 tane koyduk. Şimdi bir tanesi burada altta, bir tanesi de üstte. Şimdi ilk önce böyle üstten alta inip mamasını yiyebilir. Böyle düşündük. Öyle yapmaya karar verdik. Ve suyumuz olması en önemlisi. Yanında böyle sudan sonra yiyebileceği bir şey olabilir. Ondan sonra işte gagalayabileceği taşları var. Şurada var hemen. Şurada bir de şurada var. Bir de burada. Şimdi bir de burada böyle mamaları var. Gözüküyorsa. Şöyle gözükebilir. Böyle. Bir de böyle maması var. Bu limonlu, o şey meyveli galiba. Bilmiyorum, sade de olabilir. Koymuştuk. Unuttum. Ondan sonra yemeklerden geçmişken bir tane ballı mama alın. Çünkü gerçekten kuşlar ballı mamayı çok seviyor. Ondan sonra böyle güzel 4-5 tane oyuncak alın. Böyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane oyuncak almışız biz. Yani sallanabileceği şeyler, üstünden atlayabilecekleri şeyler alın. Bir de ben böyle kendim bir el yapımı oyuncak yaptım. Arkada böyle telden. Onu böyle sallıyor, eğleniyor. O yüzden. Ondan sonra işte ne diyebilirim? Şey var. Merdiveni var. Öyle eğitmek istiyorsunuz. Şöyle merdivenlerden alın. Şu turuncu merdiven var ya. İşte onu öyle şeyler alın. Kafese koyun. Ondan sonra tırmanmayı öğrenebilirler kuşlar. Tavsiye ediyorum.
Ondan sonra bir de Maviş'cim çekilirsem arkadaşlara bir şey göstereceğim. Böyle salıncaklı şey var. Aynalı salıncak var. İşte herkes der ki kendisine aynalı salıncakta aşık oluyor. Yani aynaya bakınca. Hayır, ilk başlarda aşık olabilir ama yani şimdi ilk aldığınızda asla takmayın. Ondan birkaç ay sonra takın. Çünkü biz de öyle yaptık. Bir arkadaşım takmıştı. Son yani şey birkaç ay, hatta bir yıldan fazla kendisine aşık olmuştu. İşte biz birkaç ay sonra taktık. Ondan sonra işte birkaç, hani bir ay ya da birkaç gün sonra işte Maviş ondan yani birkaç ay kendisine aşık oldu. Tabii bir yıldan <laughs> fazla değil. Ya da bir yıl falan değil. Bir ay ya da birkaç gün için aşık oldu kendisine aynada. Ondan sonra biz o aynayı çıkardık birkaç günlüğüne. Ondan sonra yine bir daha taktık. Ondan sonra şey yapmaya başladı. İşte ne bileyim, yarısını yemek yemeye ya da oyuncak oynamaya, yarısını da aynaya harcıyor. Artık %25'ini bile aynaya harcıyor. %25. Eskiden %50 ya da %70-80 falan harcıyordu aynaya. Ama artık %25 harcıyor aynaya bakmak için. Eskiden aynaya hediye vermeye çalışıyordu. Kuşlar bazı kuşlar tüyleriyle oynamayı sever, böyle aynaya <laughs> hediye verebilir belki. Benimkisi veriyordu. Aşkım bakar mısın? Bak bebeğim. Evet arkadaşlar, benimkisi burada. Bir de 3 günde bir ya da bir haftada bir şey yapın. Ne diyeyim size arkadaşlar? Temizleyin kafesi. Ondan sonra şuradan bir tane havuz yeri açılıyor. Böyle banyo koyabilirsiniz. Kuşlar için bir tane banyo var. Onu koyabilirsiniz oraya. Hatta ben size göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, zaten yaz geldi, hatta geçiyor bile. Böyle bir tane havuz almıştık Mavişkoma. <laughs> Maviş deyince aklıma mavi geliyor. Zaten öyle. Neyse. İşte böyle bir tane banyo takılıyor. Hatta su doldurup takayım hemen. Hemen takacağız. Uhu. Evet arkadaşlar, taktık. İşte böyle bir tane banyo. Bizimkisi bazen giriyor. Aşkım gireceğim mi banyoya? Terlemişsindir. Bebeğim.
Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle kuşların kafesinde ne olabilir diye derledik, değil mi aşkım? Arkadaşlar girecek galiba. Girsene. Bak oradan çıkış. Yok, girmedi. Neyse. Bugün sizlerle kuşların kafesinde ne olabilir diye derledik. İşte böyle şeyler koyabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz Emel. Bay bay.